Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalına hepiniz hoş geldiniz. Haberimizi izlemeden önce beğenmeyi, kanalımıza yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Değerli izleyenler, Hamas yöneticisi duyurdu. Gazze'de ateşkes yakın. İsrail ateşkes yapmazsa Tel Aviv'i çok büyük vuracağız dedi. Hamas Siyasi Büro Başkan Yardımcısı Musa Ebu Merzuk, Gazze'de ateşkese bir veya iki gün içinde varılacağını tahmin ettiğini söyledi. Lübnan merkezli El Meyadin televizyon kanalına konuşan Ebu Merzuk, ateşkes için gösterilen çabaların başarıya ulaşacağı beklentisinde olduğunu belirtti. Ebu Merzuk, Gazze'de ateşkese bir veya iki gün içinde varılacağını tahmin ediyorum. İsrail eğer teklifimize yanaşmazsa çok büyük vuracağız dedi. İsrail'in birçok cephede savaşmaya gücünün olmadığını dile getiren Ebu Merzuk, Tel Aviv'in bundan dolayı da üzerine cehennem kapılarının açılmasından oldukça endişeli olduğu yorumunu yaptı. Amerika'nın başlangıçta konuyu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde görüşmeyi kabul etmediğini hatırlatan Ebu Merzuk, Washington'un tutumu Filistin direnişinin Tel Aviv'i vurmasından sonra değişti değerlendirmesinde bulundu. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.